Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle birlikte Carly'yi 100 söyleyeyim ilk baştan. Bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çift hesaplaşması. Evet, tek hesaplaşma açıyorum. Eğer Carly'yi 100, 300 kupa yaparsak 400 kupa yapacağız. 400 kupadan sonra 500, 500'den sonra 700, 700'den sonra 900, 900'den sonra 1000. Buraya gelme, burası benim. Yok öyle bir yani. Alevli attım. Tabii şimdi alevden hasar yedi bu. Sıkıştır oradan. Hoppa hop, yükü al benim. Yok öyle bir ama. Alevli aksesuarını açtım. Kaçıyor. Jackie var. Jackie var. Olmaz olmaz olmaz. 8 yüklü. Gel gel. Saklanıyor. Vuramaz ki bana. Kaçarım ultiyle. Valla. Ha, gelmedi. Ah be. Tüh, şurayı kontrol edecektim. Neyse. Neyse, böyle pusular kuruyorlar işte. Orayı kontrol edecektim ama edemedim. Edgar var ya. Shelly de var. Shelly pusu da çok iyi. İnşallah almaz. Ama şuradaki yükleri de alacağım. Herkes ortaya gidiyor ama ben abi. Ben kırı çekmeyeyim o. Gel bakayım yükler. Şöyle bir. O 4 kişi ne ara kaldı? Ne ara birbirinizi yediniz ya? Şuraları bir... Aha. Alevli atarım. Aa, değiyordu. On yükleyeyim bakalım. Gel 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 gel. Gel benim avım ol. Ya nasıl isabet etmedin? Kaçma, gel buraya. Ha, kaçamayacak ki. Geberdi. Ha, o ses değildi bu arada, söyleyeyim. Ağzımdan çıkarttım. Neyse. Bakalım neredesin? Benden kaçamazsın. Gel gel. Nasıl ya? Nasıl ya? Hayır ya. Benden kaçamazsın şüpheli. Neyse ya.
Bu ipucuya gerek yok zaten, biliyoruz. Hayır ya. Of. Tüh ya. Tam da şansa ya. Biraz zorlu olacak. Neyse, burada yük var sonuçta. Yalnız kostüm çok iyi ha. Baksanıza. Ha, bu arada destansı veya süper ender. Gelme gelme gelme. Ben de onu öldürdüm ki. Ha, o beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. Ah, gıcık olduğum şey. Ha, bu arada hesap yeni ha, söyleyeyim, 3000 kupada. Arkadaşlar kulüp kuracağım, gelen gelsin bu arada. Ama o sonra. Bu arada VS'ler olacak, söyleyeyim. Video fikri için de yardım da olacak. Hadi bakalım, gel. Gel. Kaçma. He, birazcık hasar verdim ama. Koltuğdan sıkıştırdığın için teşekkür ederim. Yakın dövüşler için çok tehlikeli bu. Uzun menziller için iyidir. Ben uzun menzilliyim. Bir orta Yavuz. Ye. Ye. Kaze vs Edgar. Edgar nasıl oluyor Kaze? Oha yani. Ay son anda. Son anda. Son anda. Sıkıştık. Ya ben hangi yerden gideceğim? Ya hayır ya. Ha ez. Bizim Edgar alamadı. Neyse. 7 kupa. Hayır ya. Sıkıştım orada. Orada solmasa kaçacaktım ya. Tüh ya. Neyse. Yine Edgar var. Yeter ya. Mico var. En nefret ettiğim. En yanımda diye doğdu. Gelme, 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 gelme. Ana. <laughs> Alevli sayesinde yendim ya. Oh be. Ez, çerez. Şuraya bir çarpı yapayım. Ha, niye olmadı? Ha doğru. Niye olmuyor lan? Neyse şuraya koyayım. Tamam. Mezarını işaretledim. Hazine var arkadaşlar, gelin. Şaka şaka. Hadi be. Boku. Adamın ultisi varmış ya. Neyse. Şuradan yükleri alabilir miyim? Tamam. Ay yanlış kişiyi al.
Lan duvara değme artık. Lan bir alev ya arkamdan geliyormuş. Ya gelme gelme. Neyse ben de onu öldürdüm. Aa, neyse. Yes, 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 yes. 300 kupa oluyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ha, bu arada yorumları görevlere yazın. Ha, video bitmeden önce karakterlerimi göstereceğim. O benim yüküm. Teşekkürler. Beleş adam. Ama AFK lan. Koruyayım mı? Beleş adamı korumayın. He? Bu benim mamam. Yürü. Neyse neyse hadi devam. Ah be. Uy. Aa. Uy, uy gelme, gelme. Gelme. Sana. Neyse kaç kupa geliyor 6. Ha, 2 kupa. Arkadaşlar chat'e bir iki kupa yazar mısınız? Bana iki kupa versin. Neyse kaç maç oynadık hiç bilmiyorum. Sayacağım. Bu kadar kupayı kasmam çok zor oldu ya. Ama tek hesaplaşma olduğu için zor. Bilmiyorum. Bir 4 3 olur. Ha, seni öldürmeden olmaz. Bak şöyle biraz öldür. Ha, yük kasmak çok zor bana göre. Keşke beleş gelse. Şimdi bu maçta pusu kurmayı düşünüyordum. Bana niye ilaç atıyorsun? Sağlık şişesi. Kız. He, alevli attım, gebereceğim ki. He. Evet, göreceğiz. Boyanacağız. İşaretlemeyi de unutmayalım. Her adam öldürdüğümde işaretliyorum. Ha, bir de dislike atmayı unutmayın. Aynen kardeş, Aras kardeş. Rosa yakın dövüşçü olduğu için uzaktan vuracağım. Hoş, hoş, hoş. Aa! Neyse. Bir de dislike atıyor. Oğlum senin takımına gelmezsin. Neyse videomuz 10 dakika oldu bile. 10 dakikada 300 kupa olduğuma var ya. Anne. Ne alaka? Ne alaka lan?
Surface Surface ortak çalışma yeni savaşçılar minebesi. Ne alaka? Yeni karakteri de açıyoruz arkadaşlar. Bu videoda. Oh ve yeni gizemli savaşçı açıyor. Tamam. 3 yeni hesap bu arada. Hesabımı da göstereyim. Arkadaşlar hesap böyle. Ha, bu arada Edgar'la oyna derseniz bir de yüksek kupa ya, kupa düşebilir. Hani siz yorumlara yazarsanız oynarım. Hesap böyle arkadaşlar. Böyle karakterlerden görev verin. Oynayız. Ben. Şunu bir yükselteyim de. Bir tur deneyelim arkadaşlar. Bir tur deneyelim. Şimdi botlar gelecek ya. En gıcık olduğum şey. Bunda da ölürsem oha diyorum yani. Ama yeni karakter olduğu için ölebilirim. Ha, bu şey dog gibi şey ya. Oğlum çok yavaş şey. Lan bırak beni. Ama hasar vermek için de dibine gitmem gerekiyor. Gel geber. Aa, bu Darryl gibi çarpabiliyormuş. Bakalım. Oh, çok iyi oğlum. Aldığıma değer ha. Oha. 4000 hasar ne? Ultiden sonra mı veriyor acaba? Ye bili bil. Oradasın değil mi? Yok. Burada mısın? Hayır. Burada mısın? Hayır. Tamam buradasın. Burada budak gibi bekleyeceğim. Hah gel bu. Hadi gel lan buraya. Hadi geber. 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 Oh be. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz.